Merhaba arkadaşlar, MyEco'ya hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu pronoun plus be plus noun. Dilerseniz dersimize geçelim. İngilizce'de isimleri özne olarak kullanabildiğimiz gibi ismin yerine kullanılan zamirleri de cümle içinde özne olarak kullanabiliriz. İngilizce'de zamirler I, you, he, she, it, we ve they'dir. İngilizce'de pronoun olarak adlandırdığımız zamirlerin Türkçe karşılıklarına bakacak olursak I, ben anlamında kullanılmaktadır. You, sen anlamına gelir. He, she ve it o anlamında kullanılmaktadır. He erkekler için, she kadınlar için, it ise cansız veya hayvanlar için kullanılır. We biz anlamındadır. You sen anlamında kullanıldığı gibi siz anlamında da kullanılabilir. They ise onlar anlamına gelmektedir. Be fiili ise am, is ve are olarak karşımıza çıkacaktır ve olmak ya da dırdır anlamına gelir. Pronoun artı be artı noun cümle yapısında I am be fiilini alır. You are be fiilini alır. He, she ve it is be fiilini alır. We, you ve they tekrardan are be fiiliyle kullanılmaktadır. Yani I am a student cümlesi ben bir öğrenciyim anlamına gelir. You are a doctor cümlesi sen bir doktorsun anlamına gelmektedir. He is an engineer cümlesi o bir mühendistir anlamına gelir. She is a nurse cümlesi o bir hemşiredir anlamına gelmektedir. It is a cat cümlesi o bir kedidir anlamına gelir. We are students, biz öğrencileriz. You are teachers, siz öğretmenlersiniz. They are workers ise onlar işçilerdir anlamına gelmektedir. Zamir kullanarak kurduğumuz cümlelere daha fazla örnek verecek olursak, Jane is my friend, she is a nice girl cümlesindeki she, Jane anlamında kullanılmaktadır. Carl is from Germany, he is a student cümlesindeki he, Carl anlamında kullanılmaktadır. Mike and Carol are my friends, they are from England cümlesindeki they ise Mike ve Carol anlamına gelir. Be fiilinin kısaltmalarını ve olumsuz yapılarını sanal ekranımızda inceleyelim. Evet arkadaşlar, I am a doctor cümlesi I'm a doctor şeklinde kısaltılabilir. Yine aynı şekilde he is ve she is a student cümleleri he's ve she's a student şeklinde kısaltılarak kullanılabilir. Yine bunun gibi It is a dog cümlesi it's a dog şeklinde kısaltılabilir ve we are, you are ve they are teachers cümleleri we are, you are ve they are teachers şeklinde kısaltılarak kullanılabilir. Be fiilini not getirerek olumsuz hale getirebiliriz. Yani I am not a student cümlesi ben bir öğrenci değilim anlamına gelmektedir. He, she veya it is not here cümleleri o burada değil anlamına gelir. Ve we, you, they are not from Turkey cümleleri ise biz, siz, onlar Türkiye'den değil anlamına gelmektedir. Olumsuz yaptığımız be fiilini yine kısaltarak kullanabiliriz. Yani I am not a student cümlesi I'm not a student şeklinde kısaltılabilir. He, she, it is not here cümleleri he, she, it isn't here şeklinde kısaltılarak kullanılabilir. We, you, they are not from Turkey cümleleri ise we, you, they aren't from Turkey şeklinde kısaltılarak kullanılabilir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde pronoun plus be plus noun konusunu işledik. Şimdi aktivitelerinizi çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.